T24'e hoş geldiniz. Seçime Doğru programında bugünkü konuğumuz Türkiye Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybaş. Kendisini bugüne kadar sigara ve alkole gelecek zamların duyurularıyla tanıdık. Kamuoyu diğer yandan yine sigara ve alkole konulan yüksek vergilere ilişkin vermiş olduğu mücadeleyle tanıdı. Şimdi kendisi siyasete atılıyor. Türkiye İşçi Partisi Ankara 2. Bölgeden milletvekili adayı oldu. Bugüne kadar vermiş olduğu mücadeleyi de bundan sonra meclise taşımaya hazırlanıyor. Kendisiyle siyasete dair konuşacağız. Özgür Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle yani siyasete başlamadan önce bugüne kadar yapmış olduğunuz örgütlenmeden başlayalım isterseniz. Platform fikri nasıl ortaya çıktı, nasıl örgütlendiniz, nasıl bir kitleye ulaştınız?
Şöyle söyleyeyim, 2016 yılında Türkiye Tekel Bayileri Platformu'nu kurdum. Kurmaktaki amacımız sürekli yaşanan haksız rekabetler, işte sürekli gelen zamlar, cezalar, baskılar, buna yönelik birlikte olmamızın gerektiğine inandık. Ve ilk başta normalde Ankara'da örgütlendik biz. Daha sonra bizim firma çalışan arkadaşlarımızın tavsiyesiyle dediler ki işte bunu Türkiye'ye yayalım. İşte İzmir'den, Kayseri'den, örnek veriyorum İstanbul'dan arkadaşları grubumuza dahil ettik. Grubumuzdaki en büyük özelliğimiz de şu bizim. Sadece tekel bayilerini alıyoruz biz kendi kapalı grubumuza. Onun da sorgulanmasını şu şekilde yapıyoruz. Bizim her tekel bayisinin kendine ait bir ruhsat numarası vardır, TEPDK. O TEPDK sorgulamasıyla birlikte o grubu alıyoruz, kapalı gruba. Şu anda da 81 ilde örgütlüyüz. Mücadelemiz de devam ediyor. Bizim en büyük çıkışımız hep şu olmuştur. Genellikle bu yasaklar ve baskılar, işte 22 saat yasası biliyorsunuz. Birçok meslektaşımız bundan dolayı mağdur oldu.
O yasaklara geleceğiz de biraz daha o örgütlenme sürecini detaylı anlatırsak. Yani mesela bu süreci başladığınızda kendi meslektaşlarınızdan mesela tepki aldınız mı ya da beklediğiniz desteği görebildiniz mi? Orada herhangi bir zorluk yaşadınız mı?
Orada herhangi hiçbir zorluk yaşamadım. Tam tersine daha da büyümemizin gerektiğini, daha da örgütlü olmamızın gerektiğine inandık. Daha çok nitelikli arkadaşlarla bir araya geldik. Daha çok esnafla bir araya geldik. Bu konuda hatta mesela örnek veriyorum işte bizlere karşı uygulanan işte zincir marketlerin fiyat politikaları, haksız rekabetlerine karşı bizler eylemler yaptık. Bu konuda firmalara karşı baskı oluşturduk ve başarılı olduk. Bunun akabinde bu başarılı olmamızdan sonra bütün illerdeki esnaflar da bizim yanımıza gelmek için, bu örgütün içerisinde olmak için bizimle beraber o platformumuzun içine girdiler. Şu an Türkiye genelinde yani 81 ilde örgütlüyüz ve mücadelemiz de daha devam ediyor. Yani hiç bu konuda da bir ne denir ona, Eksi anlamda bir sıkıntı yaşamadık. Hatta resmi olarak derneklerimizi de kurduk.
Evet.
Ve biz bu konuda STK olduk. Çok büyük bir STK derneklerimiz aracılığıyla da birçok sosyal proje de yaptık.
Resmi olarak kuruluş aşamasında kamu kurumlarından size herhangi bir zorluk çıkarıldı mı ya da böyle bir şey hissettiniz mi?
Yok, zaten dernekler mevzuatındaki o genel duruma uygun hareket ettiğiniz takdirde işte yeriniz, adresiniz, hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Bizler sadece şöyle söyleyeyim, genelde bu tarz bizim sıkıntılarımızı, sorunlarımızı çözecek kurumlar, odalar olması gerekiyordu. Odalar bizlere destek çıkmadığı için biz bu dernekleri kurduk.
Evet.
Yani hatta biz bu dernekleri daha da büyütüp, sayı da büyütüp federasyon olma yolunda da hedeflerimiz var.
Peki pandemi dönemine gelirsek, pandemi döneminde de epey mücadele ettiniz.
Evet.
O dönemde takip ettik. O dönem alınan kapatma kararlarının keyfi olduğunu mu düşünüyorsunuz ya da ideolojik bir dayatma mı var orada ya da yaşam tarzına bir müdahale aracına mı dönüştü o dönemki kapatmalar?
Kesinlikle, çünkü pandemi döneminde 17 günlük bir kapanmayla biz karşı karşıya kaldık. Yalnız şöyle bir durum vardı. Bizler dükkanlarımızı kapatacağız ama devletin bizim esnaflarla alakalı bir önlemi olmadı. Ne gibi önlemi olmadı? Benim dükkanım kapalı, bizim dükkanlarımız kapalı ama bankalar açık. Şimdi bizim ödemelerimiz iş takvim gününe göre ilerliyor. Şimdi ben o 17 günlük süreç içerisindeki benim ödeme günüm geldiğinde ben o parayı kazanamadım takdirde benim senetlerim protesto oluyor. Biz de dedik ki bu böyle olmaz. Biz dedik sivil itaatsizlik yapacağız. Yasaklar genelgeyle olmaz, yasaklar kanun olur. Kendi kaderimizi kendimiz tayin edeceğiz dedik ve dükkanlarımızı dedim açalım. Hatta Ramazan ayıydı o zaman yine. Ben bir tweet attım. Alkol satış yasağı kalkmıştır diye. Millet ve vatandaş, herkes ve bizim meslektaşlar ne oluyor dedi. Yani nasıl kalktı? Dedik şu şekilde, şu an zincir marketlerde satış serbest. Madem öyle bir ayrıcalık var, onlara farklı bir uygulama uygulanıyor. Biz tekel bayilerini eğer kapatıyorsanız bu direkt bir haksız rekabettir. Biz dedik açıyoruz. Hatta bütün meslektaşlarımıza şunu söyledik. Hiçbir kolluk kuvvetiyle karşı karşıya gelmeyin. Bu konuda da tebligatları imzalamayın. Anayasal hakkınızdır, imzadan imtina etme hakkınız vardır. Ha, bu konuda ceza yiyen birçok meslektaşımız oldu. Olmadı değil. Biz o cezaları da iptal ettirdik. Biz satışlarımıza devam ettik. Hatta o konuda da kamuoyundan çok güzel tepkiler aldık. Yani iyi bir şey yaptığımız anlamında.
Evet.
Ha tabii akabinde benimle alakalı da tabii ki o dönemde o sert çıkışlarımdan sonra hatta biz şu çıkışı da yaptım yani ben direktmen, yani biz devletten dini anlamda ve ideolojik anlamda bir açıklama beklemiyoruz. Bize mülki amirlikler üzerinde yetki saptırması yaparak biz küçük esnafı ezmeyin. Şöyle bir durumla karşılaştık. Örnek veriyorum.
Tekel ruhsatı olmayan kuru yemişçiler ve bakkallar açıktı. Biz tekel ruhsatı, alkol ruhsatı olan tekel bayilerini kapattılar. Dedik ki yani bunun şeyi ne yani bunun mantığı ne? Alkol olan yere korona giriyormuş. Ya bir gün bilim kurulu üyesi Serap Yavuz Hanım bile çıktı dedi ki yani biz alkolle ağzımızı çalkalıyoruz, bulaş riskini azaltıyoruz dedi. Bu tamamen rovanşist ve ideolojik bir tutumdu bize karşı. Ha biz de onu dinlemedik, o yasakları, baskıları. Satışlarımıza da devam ettik. Ha, kapatan bayilerimiz oldu, olmadı değil. Ama biz orada bir dik duruş sergiledik.
Peki siz bu mücadeleyi sergilerken zaman zaman bildiğimiz kadarıyla bir takım zorluklar da yaşıyorsunuz. Örneğin bir ifadeniz vardı. Tekel bayileri halkın parlamentosudur.
Evet.
Buna ilişkin size açılmış bir dava var sanırım.
Evet.
O dava ne zaman açıldı? Hangi gerekçeyle açıldı?
O dava birçok dosyamın içerisine girdi. O dönemler hatta sosyal medyada şöyle söyleyeyim ben size, Twitter'da Özgür Aybaş tutuklansın diye tak bile açıldı. Dedik yani anlamadık yani neden tutuklanıyoruz? İşte Ramazan ayı içerisinde alkollü içkileri özendirmek gibi algıladılar. Halbuki bizim oradaki amacımız şudu. Yeme içme kültürüne yapılan bir müdahale var burada. Yaşam tarzına karşı bir müdahale var. Yani insanların, vatandaşın, son tüketicinin yeme içme kültürüne, eğlence kültürüne, işte müzik yasaklarına karşı biz bir duruş sergiledik. Türkiye Tekel Bayileri Platformu olarak. Burada işte bizi, yani daha doğrusu şahsımı vatandaşı işte alkolü özendiriyor. Sosyalleşmeyi sağladığından dolayı ve hatta benim o zaman bir sözüm de var. Tekel bayileri halkın parlamentosudur diye. Bununla alakalı davam da oldu dava içerisinde. Tabii ondan beraat ettim. Çünkü yani bu ne olabilir dedik yani. Bana sordular yani buradaki amacınız da bu kelimedeki. Ben de dedim bir amacım yok. Tekel bayileri halkın parlamentosudur yani. Durum bu. Hatta şunu da söyleyeyim.
Dava sürüyor mu?
Yok ondan ben beraat ettim.
Beraat ettiniz.
O davanın içerisinde mesela çok komik bir dava daha vardı mesela. Twitter'da herhangi bir vatandaşın paylaşımını ben beğendim. Beğendiğim karikatürün de içeriği şu. İki tane bir bayanla, bir kadınla bir erkek alışveriş yapıyor. Orada tam bu reyonun önünden de bir tane kolluk kuvveti aradan kafaya çıkartmış. Diyor ki hani siz alkol mü alıyorsunuz? Ben onu sadece beğendim diye. Beğenmemdeki amaç da yani devlete göre işte polis teşkilatını küçük düşürmek. Ya dedim böyle bir şey yok. Yani zaten sonuçta böyle bir yasa var. Saat 22'den sonra alkol satış yasağı var ülkemizde. Biz bu durumlarla karşı karşıya geliyoruz. Yani benim buradaki bunu beğenmem kadar doğal ne olabilir? Çoğundan da beraat ediyorum bundan ama işte uğraştırıyorlar.
Peki yayının başında da dediğimiz gibi sizi aslında ilk olarak bu işte zam haberleriyle, zam duyurularıyla tanıdık. Size verilmiş bir para cezası da var, 253 bin liralık.
Evet.
Güncel fiyatları yayınladığınız gerekçesiyle mi verilmişti o da?
Aynen o şekilde şöyle söyleyeyim hatta onda ben. Şimdi sosyal medya üzerinden hiçbir suretle alkol içki reklamı ve tütün reklamı yapmak yasak. Bu Tütün ve Alkol Dairelerimiz Başkanlığı'nda mevzuatında var, yasada da var. Ben normalde o paylaşımlarımı kendi şahsi hesabımdan yapıyorum. Yani bir işletme hesabımdan yapmadım.
Onu da paylaşmamın sebebi şu. Bu zam dönemlerinde birçok vatandaş kafasına göre böyle fake listeler hazırlıyor. İşte yani doğru olmayan bir liste hazırlıyor. Örnek veriyorum, ismini vermeyeceğim markanın işte. Şu tütün mamulünün fiyatı 40 lira olmuş. Şimdi vatandaşın kafası karışıyor. Bunu doğru algılayan bayimiz de olabiliyor. Ben orada, çünkü beni takip eden yani 50 bin, 60 bin kendi meslek grubundan örgütlenen insanlar var.
Evet.
Bizim sadece sosyal medya alanında değil, bütün alanlarda biz bunları açıklamak zorundayız. Ben de diyorum ki hani hayır, doğru liste bu. O liste yanlış listedir, itibar etmeyiniz. Ki vatandaş benim paylaşımlarıma hep itibar eder. Ben çünkü doğru paylaşımlar yaparım. Doğru paylaşımı yaptığım için ben Tütün ve Alkol Daire Başkanlığı'ndan 253 bin TL idari para cezası yedim. O dosyanın içerisinde bir tane de şöyle bir durum vardı. Kendi köyümde bir gün bir sabahleyin elimde bir bira bardağı, bira bardağıyla sabah birası candır diye paylaşım yaptım. Bardak da o bardak herkesin evinde olan bir bardaktır yani. İşte eskiden kalma promosyon bir bardak. Bir firmanın markasının ismi yazdı diye onu da eklediler. Oradan o şekilde yüksek bir ceza geldi.
O zaman siz çok ciddi bir takip altındasınız anladığımız kadarıyla. Kamu kurumları.
Tabii tabii.
Şimdi siyasete de atılıyorsunuz. Bu gözler biraz daha size çevrilecektir herhalde.
Ya çevriliyor zaten, bilmiyorum farkında mısın? Mesela daha 2 hafta önce Akit gazetesi beni ayyaş diye manşet yaptı gazetesine.
Evet.
Yeni Şafak da aynı şekilde uğraşıyor. İşte aday olmuş. İşte ayyaşların, alkoliklerin başkanı milletvekili aday olmuş diye. Yani bize ayyaş diyorlar ki ben ayyaş diyorum. Gurur duyarım yani, bunda bir sıkıntı yok. Ama kendilerini bugün ülkedeki neler yaşadıklarını, hangi sıkıntıları başlık bile yapmadıklarını biz biliyoruz. Çocuk tecavüzlerini başlık yapmazlar bu ülkede. Yolsuzlukları, hırsızlıkları başlık yapmazlar. Ama işte bunlar için her türlü pisliği yap ama alkol içersen sen en kötü insansın gözüyle bakıyorlar.
Peki sigara ve alkol tütün mamullerindeki yüksek vergilerin yani bir işte dayatma, ideolojik dayatma olduğunu söylüyorsunuz. Bunun yanında ayrıca bu vergilerin kayıt dışılığa etkisi ne oranda? Bir kayıt dışılığa etkisi oluyor mu?
Tabii ki, tabii ki.
Vatandaşları kaçak içkiye yönlendiriyor mu?
Ya şimdi şöyle, tabii ki şöyle bir durum var. Son hatta 3-4 yıldır artık vatandaş normal yani böyle bandrollü içki tüketemez hale geldi. Biz burada elbette içki özendirmiyoruz. Alkol sağlığa zararlıdır. Yani ondan yana bir sıkıntı yok. Lakin nitelikli ve kaliteli içici de kalmıyor. Şimdi içki bir kültürdür bizim ülkemizde.
Evet.
Yani biz bunu kimse kabul etmez. Biz bunu kabul ediyoruz. İçkinin içinde eğer o kültürü kaldırırsanız sizler bu ülkede müptezel ayyaşlar ve alkolikler yaratırsınız. Yani böyle kalitesiz insanlar yaratırsınız. Oysa bizim ülkemiz OECD ülkelerine göre dünyada sondan birinci ülke. Bakın alkol tüketiminde sondan birinci ülke. Artı bizim ülkemizde hala alkolizmle ilgili büyük bir mücadele verilecek durum yok. Çünkü bizim ülkemizde İçici kısmı dediğimiz, yani içen insanlar akşamcı diye tabir edilen tabir vardır. Bu akşamcı tabiri dünyada tek bizim ülkemize ait bir tabirdir. Çünkü bizim ülkemizdeki insanlar sosyal içici. Akşamdan akşama içer. Yani şimdi bu içki fiyatlarının yükselmesi, sigara fiyatlarının yükselmesi şu an müthiş oranda bir kaçağı arttırdı ve kaçaktan dolayı ölen vatandaşlarımız var. Hatta bunun
Bir veri var mı elinizde?
var.
Yani son güncel rakamlar olabilir.
Bak şöyle söyleyeyim. Hatta bu Devletin Alkol Politikaları İzleme Derneği arkadaşlarımız var.
Evet.
Onlardan aldım. Bak sadece bu Ocak ayından bu Mart ayına kadar.
Bu yıl, bu senenin.
Evet, bu senenin kayıt dışı alkol kaynaklı can kaybı 6 kişi. Bakın.
Evet.
Ele geçirilen kayıt dışı alkol miktarı 272 bin litre. Kayıt dışı alkol kaynaklı hastaneye sevk edilen kişi sayısı 2 kişi. Ve illere göre yapılan operasyonlar. Bakın Tekirdağ 12, Edirne 12, Antalya 12, Aydın 11, İzmir 8, İstanbul 7, Samsun 7, Kırklareli 5, Gaziantep 5, Konya 4. Yani bunlar düşünüyor musunuz? Sadece bu 3 aylık, 4 aylık bir veri bu.
Kayıt dışı ele geçirilen 272 bin litre.
Kesinlikle.
Bir o kadar da herhalde belki kaçan var.
Buradan da devletin kaybettiği vergi kaybı da yani bu 2022'nin yılına ait 250 milyon TL sadece devletin buradan vergi kaybı var.
Evet.
Aslında burada bir nevi bu tarz. Şimdi fiyat yükselmesi işte kaçağa sevk ediyor. Ya şimdi düşünün. Avrupa'da vatandaş kaçak içmeye yani ihtiyaç duymaz.
Evet.
Hatta onu da geçeyim, size çok ironik bir şey anlatayım. Ben bunu her canlı yayında da anlatıyorum. Defalarca da anlatacağım ve bunu anlatmaktan da çekinmeyeceğim hiçbir şekilde. Bizim kendi ülkemizde üretilen bir rakı bizim ülkemizde Avrupa'dan kaçak girerken yakalandı ya. Düşünebiliyor musunuz? Bizim ülkemizde üretilen. Eskiden gurbetçiler bizim ülkemize geldiğinde ben çocukluğumdan ve gençliğimden bilirim. Hatta gençliğime de gerek yok. Bundan 10 sene öncesine kadar gidelim. Gurbetçiler bizim ülkemize geldiklerinde bizim ülkemizden alıp giderlerdi. Uygun diye. Şimdi biz gurbetçiler gelirken diyoruz ki, gelirken bize iki şişe viski getir, iki şişe rakı getir diyoruz. Yani durum bu kadar ters bir duruma geldi.
Sebebi yüksek vergiden.
Kesinlikle işte Kıbrıs'ta geçen sene bilirsiniz içki fiyatları çok yüksek oranda yükseldi. Kıbrıs'ta vatandaş gitti hükümet konağının önünde protesto yaptı, eylem yaptı ve içki fiyatları geri aşağıya düştü.
Eylem dediniz. Önümüzdeki günlerde sizden farklı eylemler, yeni organizasyon ya da başka bir tür eylemler görecek miyiz?
Tabii ki bizim yine İstanbul örgütümüzle birlikte İstanbul'da büyük bir eylem yapacağız. Bu tabii yapacağımız eylem tamamen yine yaşam tarzına müdahaleler, yeme içme kültürüne yapılan müdahaleler, zamlarla alakalı bu durumları içerir. Tüketiciyle de birlikte ortak bir eylem yapmayı düşünüyoruz. Yani 1 Mayıs ve 1 Mayıs sonrasında.
Yani 1 Mayıs'ta da yapacaksınız. 1 Mayıs sonrasında da devam ettireceksiniz.
Tabii yapacağız. Çünkü yani bu gerçekten de akıl almaz bir duruma geldi. Yani artık vatandaş şu anda yani kaçak içiyor. Ve bu aslında devlete çok da büyük bir dışsal maliyet yaratıyor. Çünkü sağlıksal da bir sorun yaratıyor. Yani tamamen vatandaş
Peki siyasete atılmanıza gelirsek, adaylığınız, adaylık fikri nasıl gelişti? Partiyle iletişiminiz nasıl başladı? Yani kamuoyunda siz bu konuda görünür olduktan sonra mı Türkiye İşçi Partisi ile bir işte siyaset yoluna girme kararı aldınız?
Şimdi şöyle, ben zaten mücadele eden bir insanım. Kendi meslek örgütümde de bu STK'nın başkanlığını yaparak yıllardır da biz bu sokaklardayız, meydanlardayız, alanlardayız. Ben TİP'e, Türkiye İşçi Partisi'ne bir sene önce üye olmuştum zaten.
Evet.
Erkan Baş'ın çok güzel bir çağrısı vardı genel başkanımızın. Milletvekili adaylıklarında aramış olduğu kriter diyeyim hatta doğrusu, yani bizim adaylarımız bunlar olacak dedi, yani bunlar olmalı. Yani herhangi bir STK örgütlemiş mi? Herhangi bir mesleki anlamda bir grubun temsiliyetini yapıyor mu? İşte bir sendika içerisinde mi? Sendikal hareketleri içerisinde mi? Kimse, biz onların sesini meclise taşıyacağız. Hatta meclis senin, meclis senin sesin sloganı tam da bu bize uygun bir sözdü. Ben de aday adaylığımı başvurdum. Adaylığım kabul edildi. Zaten TİP'in ideolojisi, yani kapitalizmin çıkarlarına hizmet eden her türlü sömürücü ve gerici ideolojiyi reddeder. Bu bizim kendi sınıfsal mücadelemizin içerisinde de zaten bu var. Yani biz zaten haksız rekabetle uğraşıyoruz. Kendi mesleki durumumuzda yalnız bırakılmışız. Kendi odalarımız bize sahip çıkmıyor. Biz bu durumda dedik ki kendi meslek örgütümüzün sıkıntılarını, sadece kendi meslek örgütümüz değil, bugün o pandemi döneminde bizler kafe ve bar çalışanlar için de eylem yaptık. Onlara da destek çıktık çünkü müzisyenler işsiz kaldı, intihar eden müzisyenler oldu. Yani bunlar hepimiz gördük ve biliyoruz. Biz dedik ki tamamen bizim çıkışımız artık şuraya doğru geldi. Kendi mesleki alanımızın dışında, yani yeme içme kültüründe yapılan bir müdahale var. Yaşam tarzına karşı bir müdahale var. Biz bunlara karşı biz örgütümüzle birlikte mücadele edeceğiz.
Peki seçim çalışmalarına da başladınız.
Evet.
Seçmenle de bir araya geliyorsunuz. Vatandaşı da ziyaret ediyorsunuz. Burada şöyle bir endişe, kaygı var mı? Şimdi siz Ankara 2. bölgeden adaysınız.
Evet.
Meclise vekil olarak girebilmeniz için 2018 seçimlerindeki ortaya çıkan verileri baz aldığımızda tahmini olarak yaklaşık 98 bin ila 110 bin arasında bir oya ihtiyacınız olacak gibi görünüyor.
Evet.
<clears throat> Türkiye İşçi Partisi'nin tabii 2018 seçimlerine girmediği için de şu an tam olarak verileri de bilemiyoruz. Size oy vermek isteyen vatandaşta şöyle bir endişe, bir korku var mı? Ya ben size oy vereceğim ama oyum boşa gider mi? Ya işte 100 bin oya ulaşamazsanız bu işte oy boşa gitmiş olur mu? Başka partilere yönelmeli miyim? Ya da size oy vereceksem gerçekten böyle bir iddianız var mı? 100 bin oyu geçecek misiniz? Gibi bir yaklaşım söz konusu mu burada?
Şimdi bu normalde bütün parti adayları için geçerli bir durum. Sadece Türkiye İşçi Partisi milletvekilleri adayları için geçerli bir durum değil.
Evet.
Çünkü doğum sistemi var. 100 bin oy alan, işte bölgenin seçmen sayısına göre oranla işte 98 bin, 105 bin neyse o oyu alan kişi meclise girecektir. Şimdi bu kaygıyı tabii ki elbette yaşayan insanlar var ama biz zaten Ülkenin her yerinde biz seçime girmedik Türkiye İşçi Partisi olarak. Kazanacağımızı ve alacağımıza inandığımız bölgelerde bizler seçime girdik. Ben kendi bölgem biliyorsunuz ki ikinci bölge, işte Altındağ, Keçiören, Pursaklar, Kahramankazan, Kalecik, Akyurt. İnanır mısınız? O kadar çok güzel tepkiler alıyoruz ki yani sokakta insanlar gelip bize sarılıyor. Bizim işte üzerimizdeki Türkiye İşçi Partisi'nin kırmızı yeleği vardır. Onu giyip fotoğraf çekilmek isteyen insanlar var. Sarılan insanlar var. Kendileri cebinden çıkartıp AK Parti üyesiyim deyip ama size oy vereceğim diyen insanlar var. Sessizce kulağımıza söyleyenler var. Benim kaldı ki telefonumda, mesajlarım, DM'lerimde, bütün sosyal medya, işte Instagram'ım, Facebook'um, Twitter'ımdaki yüzlerce, binlerce mesaj var. Yani destek mesajları ve kamu kurumlarında çalışan insanların işte siz biz sesimizi çıkartamıyoruz, biz oradan yazamıyoruz ama desteğimiz olduğunu bilin. Birçok köy dernekleri, federasyonlar beni aradılar. Orada desteğimizi sunacağımızı. Hatta size şöyle bir şey söyleyebilirim. Çok da iddialı bir şey söyleyeceğim. Belki Türkiye siyaset tarihi Ankara 2. bölgeyi konuşacak seçimden sonra. Biz Ankara 2. bölgeden iki aday çıkartabiliriz, biliyor musunuz? Yani müthiş bir dip dalga var. Bunu da yani tarihe not olarak da geçilebilir. Bu gerçekten de Türkiye siyaset tarihinde Ankara 2. bölge konuşulacak. Çünkü 90'ların sonuna kadar solun kalesiydi burası. Biz o bayrağı yer alacağız oradan.
Onu soracaktım ben de. Şimdi Ankara'da ikinci bölgeye baktığımızda birinci bölgeye nazaran sağ seçmen sayısı daha fazla bugüne kadar yine verilere baktığımızda.
Evet.
Yani anketlerin aksine daha böyle beklenmedik bir tabloyla mı karşılaşacağız o zaman?
Müthiş bir dip dalga var. Şöyle söyleyeyim onda. Diğer partilerin adayları artık vatandaş bilinçli. Artık kim oy vereceğini parti değil de aday kim ona bakıyor.
Evet.
Ona göre oy veriyor. Bu adaylık seçimlerindeki kriterleri belirlerken artık vatandaş diyor ki ya benim bölgemde kim var? Örnek veriyorum işte X partisinden. Abi ben bu ismi burada istemiyorum diyor. Bana uygun kimse diyor. Kendi dünya görüşüne, ideolojisine görüş yakın. O partiye verecek. Biz oradan çok güzel oy alacağımıza inanıyorum.
Onu soracaktım. İşte diğer partilerin Ankara'daki adaylarıyla ilgili de işte bir takım tartışmalar da yürüyor.
Bak.
Bunların da etkisi olacak mı? Yani sizin partinize vatandaşın, seçmenin yönelmesinde.
Yani kesinlikle olacak, yani olacağına inanıyoruz. Çünkü gelen tepkiler sahada çok görüyoruz.
Siz bunu sahada görüyor musunuz? Yani net olarak.
Sahada aşırı görüyoruz. Gelen mesajlardan görüyoruz, yapılan yorumlardan görüyoruz. Yani sahayı şu an çok iyi okuyoruz. Yani bunu bu şekilde olduğunu çok net bir şekilde bize ifade eden birçok federasyon ve dernekler var.
Seçim çalışmalarınızı her gün bir ilçede mi gidiyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz faaliyetlerinizi?
Şimdi Keçiören biliyorsunuz çok büyük bir, hatta Türkiye'nin en büyük ilçesi diye biliyorum ben.
Evet. Evet.
Hem seçmen sayısı hem nüfusu oranla. İşte bugün de Altındağ'a gideceğiz. Altındağ'da da çalışan bir ekibimiz var bizim. Biz işte dün yine Subay Evleri basın evlerindeydik. Bir gün önce Gazino'daydık. O bölgeleri bilirsiniz. Yani bir de Gazino'yu bilirsiniz. Yani Keçiören'in en çok böyle tutucu olan, muhafazakar olan bir yeri. Yani orada bile gerçekten de o kadar güzel böyle tepkilerle karşılaştık ki hatta biz oraya biraz tedirgin de gittik yani. Gitmedik değil ama biz şaşırdık gerçekten de insanlar, yani sarılanlar, yanımızdan geçerken göz kırpanlar, yani işaret yapanlar, Konuştuğumuz vatandaşlar, yani büyük bir değişim olacağını, parlamentonun çok renkli olacağına inanıyorum ben.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.